Grand Theft Auto Trilogy sonunda fragmanı ve satış noktası yayınlandı. Bir önceki videomda triloji hakkında birkaç şey söylemiştim. Bunlardan biri ise oyunun sadece Rockstar Games'in kendi launcher'ı üzerinden satılacağı ve tahminlerime göre Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma sisteminin gelmeyeceğiydi. Ve öyle de oldu dostlarım. Fakat kötü haber şu ki G T A Trilogy beklediğimizin çok daha altında bir oyun olacak. Bölüm bir. G T A Trilogy. Rockstar Games bugün Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition isimli yenileme paketinin fragmanını yayınladı. Fakat gördüğümüz şeyler beklediğimizden çok ama çok uzak değil mi? Fragmanda San Andreas'in eski haliyle remastered versiyonu arasındaki farkı görüyoruz önce. Daha sonra Vice City'nin sahil yolu tarafındaki değişikliği görüyoruz. C J ve arkadaşlarının eski ve yeni hallerini görüyoruz. G T A üçten Claude'un eski ve yeni halini de gördükten sonra bu tarz renk geçişleri ve karakterlerin yeni paketteki versiyonlarını görmeye devam ediyoruz. Ama bir şey fark ettiniz mi? Abi bu oyunda ben adam akıllı bir yenileme falan görmedim lan. Yani iki çözünürlük arttırmışlar, iki de renk atıp bırakmışlar yani. Bir yenileme yok doğru düzgün. Tamam zaten bu remake olmayacaktı. Bunu hepimiz biliyoruz ama ne bileyim beş yüz yirmi dokuz liralık bir oyundan daha fazlasını bekliyor insan. Kaldı ki Rockstar en son on sene önce yeni bir G T A oyunu çıkarmıştı ve adamların o zamandan beri yeni bir G T A oyunu yok. G T A altı ile ilgili hiçbir haber de yok. Hatta adamlar YouTube videolarının altına G T A altı yorumu atanları bile banlıyorlar lan. Bu kadar zamandır G T A için yaptığınız şey bu mu yani? Açıkçası gördüklerimden sonra G T A Trilogy evlat olsa sevilmez diyebileceğim bir oyun oldu benim için. Oyuncuların yaptığı G T A modları, realistik modlar, yeni nesil oynanış modları falan çok çok daha kaliteliydi anasını satayım. Ulan madem para kazanmak istiyorsun, şu rezilliği yapacağına git mod yapımcılarıyla anlaş, adamların paketlerine ver parasını, satın alıp sen yayınla marketinde sen sat. Adamlar bedavaya remake kalitesinde iş yapıyorlardı lan. Sen kocaman firmasın, para sıçıyorsun. Remaster denilen şeyi bile doğru düzgün yapamıyorsun. Oğlum Claude'un bu hali ne lan, bu ne bu ne? Bölüm iki. Para köpeği Rockstar. Rockstar Games'in geliştirdiği Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition'ın fiyatı zaten beklediğimiz gibi uçuk bir değerde gelirken yapımcı firma oyunu on bir Kasım iki bin yirmi birde çıkaracağını duyurdu. Şu an sadece Rockstar'ın launcher üzerinden de ön sipariş verebiliyorsunuz. Steam veya Epic gibi mağazalara ne zaman ekleneceği hakkında da hiçbir bilgi verilmedi. Belki çıkış yaptıktan üç dört ay sonra Steam ve Epic gibi mağazalarda eklenir oyun. Oyun bilgisayar tarafında beş yüz yirmi dokuz lirayken PlayStation beş, PlayStation dört ve Xbox oyun konsolları için de aynı fiyattan satılacak. Fakat mobil versiyonları için hiçbir fiyat verilmedi henüz. Ama eminim ki mobil tarafına da aynı tarihte gelecektir, on bir Kasım'da gelir. Sistem gereksinimleri konusunda da bu oyun sisteminizi çok zorlayacak, bayağı üst düzey sistemler isteyecek gibi söylemler vardı fakat öyle bir şey yok abi. Zaten şu basit görüntüler nasıl bir sistem isteyebilir ki? Oyunun resmi olarak sistem gereksinimleri de aynı şu anda ekranda gördüğünüz gibi ortalama düzeyde bilgisayarlarınızda da oynayabileceğiniz bir oyun yapıyor triloji paketine.
Pardon, oynayabileceğiniz dedim de buna beş yüz yirmi dokuz lira verip de oynayacak bir enayi yoktur herhalde aramızda, değil mi? Abi bakın ben vallahi de billahi de deli dehşet bir G T A Vice'de hayranıyım. Tüm arkadaşlarım da bilir. Tüm hikayeyi ezbere biliyorum. Oyunun klasik versiyonunu kaç kere bitirdim ben bile bilmiyorum. Hatta yemin ediyorum herkes zorlayan şu helikopter görevi aşırı basit geliyor lan benim için. iki dakikada yapıyorum, bitiriyorum. Aşığım yani bu oyuna ama Rockstar'ın yaptığı şu hareket ne bileyim büyük bir hakaretle aynı değeri taşıyor benim için. İşin para köpekliği tarafına gelelim. Rockstar Games'in de sahibi olan Take-Two isimli şirketi bilenleriniz vardır belki. Kendileri Rockstar Games, iki K Games gibi firmaların sahibi. Take-Two eşittir Rockstar diyebiliyoruz yani. Take-Two isimli firmamız bundan birkaç ay önce piyasada internet aleminde dolaşan ücretsiz Türkçe çeviri projelerine büyük bir çelme takmıştı. Üstelik daha önceden bitirilip piyasaya sunulan Türkçe projelerin iptali de bizzat çeviri ekipleri tarafından onaylanmak zorunda kalınmıştı. Hatta bunlardan en yakında bizim de beraber çalıştığımız Anonymous çeviri ekibiyle ilgili. Kendileri Red Dead Redemption iki için mükemmel bir Türkçe yama hazırlıyorlardı ve uzun sürelerce çalışılmıştı bunun üzerine. Rockstar Games az çok biliyorsunuz ki oyunların online tarafında da Türkçe yama ile giriş yapan oyuncuları banlama tehdidi barındıran bir firma. Kendileri bu Türkçe yamaları üçüncü part bir yazılım olarak görüyorlar. Anonymous'a da mail yoluyla ulaşarak bu çalışmanın iptal edilmesini istediklerini bizzat söylemişlerdi. Onun dışında da oyunlarını Türkçe oynamayı seven ve herkesin tanıdığı oyun çeviri nokta com isimli güzide çeviri grubu da kendi resmi sitelerinden Rockstar'ın isteği üzerine tüm Türkçe çevirileri telif ihlali nedeniyle kaldırmak zorunda kalmışlardı. Hatta sadece Rockstar oyunları değil, iki K oyunlarının da Türkçe yamaları aynı olayla karşı karşıya kaldılar. Mafia iki, Max Payne üç, L A Noire gibi oyunların Türkçe yamaları sitelerden kalkmıştı yani. Hatta işin daha ilginç bir boyutu da var. Olayların garip tarafı ise daha önce Rockstar Games tarafından da desteklenen çevirmenler. Türkçe yama projesi sonrası Rockstar ofisine dahi davet edilen G T A Türk nokta com ekibinin projeleri bile Rockstar'ın isteği doğrultusunda kaldırılmıştı. Ama işler sadece yama kaldırmakla bitmedi ne yazık ki. Grand Theft Auto serisinin sevilen oyunları olan G T A Vice City ve G T A San Andreas gibi oyunlara G T A severler yenileme modları, ultra realistik grafik modları, G T A beş motoruyla eski oyunları deneyimleme şansı gibi mükemmel modlar sunuyorlardı. Eminiz ki bu modlar da Rockstar resmi remastered versiyonundan çok çok daha kaliteliydi ve biz bu modları ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorduk. Fakat Take-Two Interactive G T A serilerinde bulunan oyunlar için yapılmış bu mükemmel ve ücretsiz modları da kapattı abi. Bir anda hepsinin fişini çekti ve hatta bunlardan biri tam on altı yıldır oyuncular tarafından sevilerek indirilen ve kullanılan bir moddu. G T A forumlarında açılan bir konuda Rockstar'ın tekli oyuncu modlara yönelik açıklamasının iki bin on dokuz yılında sessizce güncellendiği belirtiliyordu. Güncel açıklamada şu anda modlara karşı yürütülen kapatma işlemlerinin başka I P'lerin kullanımı ve eklenmesi ya da yeni oyunlar, yeni hikayeler, görevler veya haritalar yapmak için geçerli olduğuna dair yer veriliyordu. Ama bu maddeler Rockstar'ın açıklamalarında yer almıyorlardı. Ama tüm bunlara rağmen Take-Two içlerinden birinin tam on altı yıllık olduğu bu modları neden kapatıyor diye sorduğumuzda internet aleminin bu konu hakkında kafası hep karışıktı. Net bir cevap yoktu çünkü Rockstar da neden belirtmiyordu. Ama teoriler vardı.
Bunlardan biri G T A üç, G T A Vice City ve San Andreas'in yeniden düzenlenmiş versiyonlarının gün yüzüne çıkmaya hazırlandığı yönündeydi. Rockstar da doğal olarak bu modları büyük bir tehdit olarak görüyor olabilirdi. Bir diğeri ise durumun G T A altı ile ilgili olabileceğinin yönündeydi ama bu çok uzak bir ihtimaldi. İlk teori zaten çıktı ve biz de şu an bunun üzerine konuşuyoruz. Rockstar tarafı sadece yamaları ve modları kaldırmakla da yetinmedi abi. Çok daha büyük bir şey yaptılar. Rockstar Games Steam üzerinden G T A Vice City, G T A San Andreas ve G T A üç oyunlarının satışını kaldırdı. Bununla beraber klasik triloji paketini de Steam'den almanız artık mümkün değil. Yani Rockstar tarafının burada vermek istediği mesaj, artık nostaljik bir G T A deneyimi yaşamak istiyorsanız s- bizim bu boktan fiyatı uçuk seviyede yüksek olan rezalet oyunumuzu alacaksınız. Yoksa nah oynarsınız. Sonuç. Açıkçası şu görüntüler gerçek anlamda beklentilerimi ve hatta eminim tüm G T A severlerin beklentilerini yerle bir etmiş durumdadır. G T A beş motoruyla oynanan G T A Vice City ve G T A San Andreas oyun modları hem ücretsizlerdi hem Rockstar'ın büyük paralarla yaptığı şu rezalet işlerden çok daha iyilerdi lan. Oğlum ultra bile diyemiyorum bak, medium grafik yükseltme paketine gidip kim beş yüz yirmi dokuz lira verir koyayım ya. Yurt dışından izleyen kardeşlerim varsa bak, Allah'ınızı seviyorsanız gidip şuna yetmiş dolar falan verip şunların götünü kaldırmayın abi. Sizden yüz buluyorlar, astarını bizden istiyorlar. Almayın abi, tepki gösterin koyayım ya. Bak mesela C D Projekt Red'i biliyoruz hepimiz. Kendileri Witcher serisi, Cyberpunk gibi oyunların yapımcı firması. Adamlar Witcher serisini İngilizce çıkarmışlardı ama oyunlar ülkemizde sevilince gönüllü olarak insanlar bu oyuna Türkçe yama yapmışlardı. Peki C D Projekt Red ne yapmıştı? İnsan gibi gitti, dedi ki dostlarım elinize emeğinize sağlık. İzniniz olursa size bir ücret ödeyip bu yamayı resmi şekilde oyunumuza eklemek istiyoruz. Bu işin raconu budur işte. Ulan gadısını aldım mı Rockstar'ı? Sen benden beş yüz yirmi dokuz lira istiyorsan s**tığımın bu oyununa s*** Türkçe dili ekleyeceksin. Sonra da keyfine göre ister alırım ister almam. Ama benle böyle dalga geçmeyeceksin. Gerçekten yapacağınız işe sokayım ya. Farkındayım, çok argo konuştum. Çok fazla küfür oldu bu videoda. Bunun farkındayım. İzleyenlerime, izleyen herkesten özür diliyorum ama ya hak ettiler abi ya. Hak ettiler. Ya biraz oyuncu dostu olun. Biraz oyuncuyu düşünün. Bu ne lan? Yazık. Vallahi yazık.